Arkadaşlar merhaba, ben Samet Aktaş. Geçen haftaki videomuzda hayvanların kuyruklarını tıraş etmiştik, kesmiştik ve bunun öneminden bahsetmiştik. Bu haftaki konumuz ise hayvanların tımar edilmesi. Tımar edilmenin işte önemleri, bunlar nelerdir falan, ediliş şekli, nelere dikkat etmeliyiz gibi konuların üzerinde duracağız inşallah. Öncelikle arkadaşlar tımar nedir diye sorarsanız, tımar hayvanları rahatlatmak, temizlemek, stresten uzak tutmak, süslemek amacıyla yapılan bir bakım işlevidir. Tamam, işlemidir. Şimdi bu tımarın zaten şimdi önemine giriş yaparken şunları da söyleyeyim arkadaşlar. Tımarın bizim Türk kültüründe çok önemli bir yeri de vardır. Çünkü Türkler için at çok önemlidir. Atın da tımar edilmesi gerekiyor. Bir de diğer taraftan baktığımız zaman bugün tımarla ilgili atasözleri de günümüze gelmiştir. Bunlar nedir diye sorarsanız da öncelikle tımarın öneminde şöyle, hayvancılığa başlarken yani benim öğrendiğim ilk kural şuydu. Hayvanın yarı alafı tımar edilmesidir. Alaf ne? Yem dersiniz, ot dersiniz, ot deriz yani bizim Erzurum ağzıyla. Yarı otu, yarı yemi tımar edilmesidir. Diğer tarafta atasözlerinden şöyle şeyler var. İki tımar bir yem yerine geçer. Bakın iki tımar bir yem yerine geçer gibi atasözü de var. Yine işte sen dede ben dede bu atı kim tımar ede gibi atasözlerine de baktığımız zaman aslında tımarın ne kadar mecburi olduğunu görüyoruz. Ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi her hayvanda mesela şu bir tımar aletidir. Aşağıda. Bununla her hayvanı tımar edemezsiniz arkadaşlar. Mesela bununla buzağı tımar edemezsiniz. Bununla zayıf hayvanı tımar edemezsiniz. Eğer ederseniz hayvanı strese sokarsınız. Çünkü bu şöyle sivri şeylerinden dolayı, tırtıklarından dolayı hayvanı strese sokabilir. Bugün mesela sosyal medyada geçen de gördüm. Hayvanı zorla bağlamışlar. İşte bir makine yapmışlar işte sprey yardımıyla, taşlama şeyiyle fırça koymuşlar. Hayvan da buzağı yani bir yaşında vardır yoktur öyle dana. Zayıf da bir hayvan. Zorla onu şey yapıyoruz. Tımar etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. <laughs> Bu hayvanı rahatlatmak amacıyla yapılmaz. Bu yani tamamen nasıl diyeyim ki işkence gibi yani zorla tımar edilmez. Hayvanın rahatlaması lazım. Tımar budur. Tutarsınız işte bununla böyle yaparsınız, hayvanı strese sokarsanız hiçbir anlamı yok.
Ne dedik? Hayvanı rahatlatmak amacıyla. Özellikle şimdi büyük işletmelerde büyük fırçalar koyarlar. Tamam, eyvallah. Bunu koyarlar ve bu tımara çok bir ihtiyaç kalmaz. Hayvan gider kendi kaşınır, uğraşır. Yani tımarın bir ihtiyacı olmaz. Ama şimdi bizim gibi küçük, işte eski düzen işletmelerde, zincirle hayvanları bağlandığı işletmelerde tımar çok önemlidir. Şöyle söyleyeyim. Kafanız kaşınır, kafanızı kaşıyamadığınızı düşünün. Ne yaparsanız olmaz. Bugün yani insan için bile sırtını kaşıması için aletler icat edilmiş. Doğru mu? Sırtını kaşıması için şeyler yapılmış. Şimdi hayvan da. Şimdi bu inek kaşınıyor, şurası kaşınıyor. Bu hayvan ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Veya bağlı zincirdeyken boynu kaşınıyor. Ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar ne yapar? Hayvan strese girer. Yani sürekli şuranızın kaşındığını düşünün. Yediğiniz ekmekten bile hiçbir şey anlamazsınız. Yemekten bile hiçbir şey anlamazsınız. Yani tımar baktığınız zaman çok basit görünebilir ama çok çok önemli bu konu. Ne dedik konunun başında? Yarı alafı. Şimdi bu hayvanlara da yeni ot verildi arkadaşlar. Bak. Şu kuyruğa bakın şimdi. Bu nedir? Bakın bu rahatlamadır. Tamam mı? Bak, temizliyorum. Hayvan da aynı zamanda rahatlıyor. Şimdi bu hayvanın çok da tımara ihtiyacı yok. Yani şöyle yok. Sürekli tımar edildiği için. Tamam mı? Çok da tımara ihtiyaç duymaz. Ama mesela tımara ihtiyaç duyan bir hayvana gidin bu işlemi yapın. Hayvan önündeki otu yemeyi bırakır. Bu rahatlama hissinin tadını çıkarır. Heh. Şimdi gelelim bakın. Arkadaşlar şu ne demektir biliyor musunuz? Bu hayvan iyiye gidiyor demektir. <laughs> Anladınız mı? Bakın hayvanın yani beslenmesini bile buradan anlayabilirsiniz. Siz giderseniz zayıf bir hayvana yaparsanız tamam, buradan çıkan tüy gibi çıkmaz. Besili hayvana yaparsınız. Tamam, belli bir zamandan sonra tamam kısa tüylü olur. Yani böyle tüy dökmez eyvallah ama bak zayıf hayvanda da şu tüyü göremezsiniz. Bir hayvanın iyi olması için tımarda böyle tüy dökmesi için hayvanın iyi beslenmesi gerekiyor. Şimdi siz besili bir hayvanla şunu yaparsınız. Bakın arkadaşlar ulaşamayacağı yerler. Hayvanlar boyun kısmından çok rahatlarlar. Yani boyun kısmı çok önemli bir konudur. Tamam. Hatta şöyle geçeyim. Boyun kısmı çok önemli bir konudur. Bak bir de şurası. Hayvan şuradan da çok rahatlar. Şöyle. Kuyruğunun yanından, kuyruğundan veya bu hayvan çok rahatlar. Bak neden? Buraya ulaşamaz çünkü hayvan. Bak.
Tımar böyle bir şey arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Çok. Zayıf hayvana ne yaparsanız böyle yer fırçası da olur. Yine sert fırçalar vardır, onlar da olur. Tamam mı arkadaşlar, yaparsınız. Şimdi her zaman da şununla tımar etmenize gerek de yok. Bak bu da ayrı bir konu. Her zaman bununla da tımar etmezsin. Şöyle bir fırçayla veya süpürgeyle şu hayvanın sırtını, tamam mı? Pis tüyünü aldığınız zaman bakın. Görüyor musunuz çıkanı? Bu konunun daha iyi anlaşılması için zaten hayvanları bir haftadır falan da tımar etmiyorum. Yani iyi. Her şey ortada olsun. Şey açılsın diye. Görüyor musunuz? Bu bir rahatlama hissidir. Diğer tarafta güneş var. Pencerelerden dolayı dönemiyorum şu an o tarafa. Akşam olduğu için. Işık çok vuruyor. Yoksa o tarafta da farklı bir hayvanda da. Yine göstersek güzel olurdu. Hatta göstereyim. Bakın şimdi arkadaşlar, bu telefonu elime aldım. Tamam mı? Bak görüyor musunuz? Farklı bir hayvanla göstermek için. Bak. Bak bak. Bak şimdi korkuyordu. Şimdi ne yapıyor? Bunlar şimdi gebe hayvanlar arkadaşlar. Gebe hayvanlar da özellikle, bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle gebe hayvanlarda stres olayı çok olur. İneklerde stres olayı çok olur. Bunlara çok dikkat edilmeli. Siz kalkarsınız. Şöyle şuradan. Şöyle ışığı şey yapayım da. Heh. Bunlar çok önemlidir. Niye önemlidir? Bu hayvan strese girebilir. Bakın bunlar ağır gebe hayvanlar. Strese girer. Ne olur bu sefer doğumda çok sıkıntı çekersiniz. Doğum var ya, o kadar stresli olur ki. Hayvan doğmakta zorlanır. Yatmaz, kalkmaz. Bunların sebebi bu hayvanların hoşgörüyle karşılaşmamış olması yani. Bir hayvan bir yerde strese giriyorsa anlayın ki orada başına bir sıkıntı gelmiştir. Bu böyledir. Ha, istisnalar illaki vardır mesela. <laughs> Örnek veriyorum. Pencereler açık. Pencereden kedi girer, hayvanın üstüne atlar birden bilmem ne olur. Hayvan strese girer. Yattığı yeri iyi olmaz. Hayvan strese girebilir. Bunlar tabii ki olağan şeyler, olmayan şeyler değil. Ama genel olarak siz hayvanınıza iyi davranırsanız, tamam mı? Bak, hayvanınıza iyi davranırsanız, bak rahatlıyor bu hayvan. Görüyor musunuz? Hayvanınıza iyi davranırsanız hayvan da size o şekilde geri dönüş yapar, verim verir. Merhamet etmeyene merhamet edilmez arkadaşlar. Bunlar canlı hayvanlar. Dikkat etmek gerekir.
Eğer konu anlaşılmıyorsa elinizi kolunuzu bağlayın. Şöyle yüzünüze de bir tane tüy bırakın. Ne kadar rahatsız olduğunuzu anlarsınız. Bu hayvanlarda öyle düşünmek gerekiyor. Tımarın önemi arkadaşlar. Hı. Bu hayvan kaçıyor mu? Kaçmıyor. Ne demek yani bu? Bak. Bu hayvanın stressiz bir ortamda durduğudur. Yalnız bizim ot da iyi yeşilmiş yani. Güzel. <laughs> Güzel otlar. Hayvanlar arkadaşlar taze kaliteli ot vermeye dikkat edin. İneklere özellikle. Çünkü küflü, bozulmuş bir ot hayvanın ölü buzağı doğurmasına sebep olur. Bu konular böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayvanlarınızı tımar edin. Bunlara dikkat edin. Gerisi zaten kendiliğinden o kadar güzel olacaktır ki. Hepinize hayırlı günler, hayırlı kazançlar dilerim. Takipte kalınız.